Hepinize selam gençler. Gelişme kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle, evet, bugün Fortnite yok. Neden acaba? Bugün karşınızda Valorant'la birlikteyim. Neden Fortnite yok? Çünkü artık bıktım yani. Şurama kadar geldi de siz beni görmüyorsunuz tabi. Yeter artık dedim. Hani giriyoruz oyna, ne oynasak bugün, ne yapsak sıkılmayız falan. Sonra kreatif giriyoruz. Hep aynı harita. 10 saat aynı haritayı oynuyoruz. Vs atıyoruz falan filan. Ya öyle artık sıkıldık. Hani oynuyoruz tamam. Discord'da 5-6 kişi oynuyoruz. Hani muhabbet falan da var. Bir zaman iyi gidiyor oyun. Ondan sonra işte sıkılıyoruz. Yani dedik ki yeter artık. Ya bu arada Discord'da <laughs> bizimle oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak gelebilirsiniz. İşte ben dedim ne oynasak ne oynasak, baktım bu muhteşem oyunu neden oynamayalım dedim. Öyle yani. Zaten event'e de 5-6 gün kaldı. 5 gün, 5 gün kaldı galiba. Ya da 4 gün. Sadece bu Valorant işte aralarda hani sezonun bitmesine yakın, ondan sonra görev videoları çekiyordum arada. Görev videoları bittikten sonra arada Valorant videoları atmayı düşünüyorum. Birazcık konuştuk. Şimdi de oyun oynarken konuşalım, hani boş yapmayalım. Biraz da oyun oynayalım. Şey oynamayacağım. 13 roundluk şu derecesiz modda. O uzun sürüyor biraz. Onları daha sonra oynarız. Şu yeni gelen modu oynamak istiyorum. Spike'a hücum diye. Onda girelim. Ondan sonra diğer detayları da konuşuruz. Aa, yeni harita güzel. Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Phoenix. Ha, Phoenix iyidir.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Bu arada oyunu bilmiyorsanız birazcık tanıtayım. Kendisi neredeyse CSGO'nun aynısı. Fakat işte karakterlerin kendine göre yetenekleri var, 4 tane. Onları kullanarak işte CSGO gibi ranked falan var. Rank atlayabiliyorsunuz. Öyle yani. Güzel.
Tipleriyle dalga geçerdim ama onlar da biziz.
Ben dur oyunun sesini birazcık kısayım.
<laughs> Ne salağız.
Tamam. Ben oyun bu arada ilk çıktığında oynamıştım. Hani drop düşürme meseleleri. Oyun ilk çıktığında beta sürümü olduğu için herkese verilmiyor. İşte yayıncılar izleyerek kodlar dağıtılıyor. Oradan veriyorlar. Öyle işte.
Ultim hazır.
Canımızı dolduralım.
Çekilin yolumdan.
Ah. Ha, bu arada geçen Fortnite yayını yapmıştık.
Alırsın. Gördüm bak adam B'de.
Deneme amaçlı. Fakat pek bir verim alamadım o yayından. Çünkü hani gerekli sistem gereksinimleri olsun, internet olsun Fortnite'ı karşılamıyor.
Son 30 saniye.
Ama Valorant deneyeceğim. Bir kere deneme şansım oldu.
Spike yerleştirildi.
Pek bir sıkıntı yok gibi. Valorant yayını denemeyi düşünüyorum. Artık olursa yeni sezona kadar oynarız belki. İlk roundu kaybettik. Bu arada bu duyuru videosu olduğu için kazansak da kaybetsek de atmayı düşünüyorum o videoyu. Çünkü bir şeyler anlatıyorum sizlere. Hani tek tryhard falan oynama şansım yok. Hem konuşup hem oynamak zor oluyor. Birazcık bekleyeceğim çünkü pompalım var sadece.
Göremedim B'de.
Ha, pompalı değilmiş bu. İyi.
Dikkat.
Kör olduk. İyi. Şöyle flash atalım. Ha, canımız az.
Hop yukarı.
Bu karakter de böyle işte canını doldurabiliyor falan. Karakterlere anlatabilirim isterseniz diğer şeylerde.
Son 30 saniye.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Son adam nerede?
Son 10 saniye.
Geliyorum.
Spike yerleştirildi.
Geldi. Güzel. Bu arada sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Hani oyunu sevdiyseniz falan yorumlara yazarsanız gerçekten çok memnun olurum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bir de yeni sezonda savaş bileti çekilişi yapmayı düşünüyorum. Ama o tam belli değil. Bir kişiye savaş bileti ya da eğer savaş bileti varsa
Püskürtelim.
1200, eğer ayarlayabilirsem 1200 papellik bir skin. Ayarlayamazsam da kusura bakmayın. 800 papellik bir skin vereceğim. Oo. Biz bir kaçalım şuradan.
Hop yukarı.
Şunu bir kapatabilirsem.
Çekilin yolumdan.
Ha, güzel. Sanki B oynuyorlar gibi. Hemen gideyim.
Son 30 saniye.
Tamam. Haritayı da çok bilmiyorum.
Av başladı.
Çekilin yolumdan.
Spike yerleştirildi.
Şimdi bir saniye ölme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önüm.
Allah.
Dikkat dikkat.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Boom.
Seri olman lazım.
Patladı bomba. Shit. Ya orada çok mermi kaçırdım ya. Alabilirdim. Uzun süreden sonra <coughs> konuşamadım. Benim de uzun süreden sonra ilk oynayışım. Ben ilk işte dediğim gibi ilk çıktığında oynamıştım. Drop düşürüp. Şimdi bir gider misiniz? Güzel. Gelin kardeşim, bura boş. Güzel.
Dikkat.
Avantaj sizde. Sakin oynayın.
Pardon bro.
İn oradan.
Bir düşman kaldı.
Helal ki. Bu arada buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız veya abone olursanız gerçekten çok memnun olurum.
Kırın geçirin.
Haydi devam.
Ah be, görmedim arkamdan geldi. Birine vurduk da. Niye kimse izlemiyoruz?
Saniye.
Bir dakika be. Bu karakter de yeni karakter işte böyle. Görünmez olma özelliği falan var.
Keyifli avlar Omen.
Çekilin yolumdan.
Hiçbir şey göremedim. Güzel. Ah be.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kazanan alır. Kafaları doğru yer. Çekilin.
Hadi bakayım. Kazanan alır. Şu arkadan birisi gelmese de. Güzel, biraz vurduk. Arkadan sanki geliyor gibi. Güzel sattık.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Harika be, roket dedik kafamıza.
Görüşürüz. Ultim hazır. Şifacı indi.
Hadi oğlum.
Son 30 saniye.
Dikkat dikkat.
Hadi alır bence. Ha? Aa, görmedi.
Son 10 saniye.
Bu da işte CS'deki C4 gibi aynı.
Spike yerinde.
Burada pusmasan keşke ya. Gitti.
105 be. Onu vursam diğerini de vururum.
Bir dakika be.
Savunucular kazandı.
Neyse, birinciyiz. Yine de biz kendimizle düşen görevi yaptık yine de. Evet gençler, bu videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olsanız çok memnun olurum. Bu oyun hakkında düşüncelerinizi de lütfen yorumlara belirtin. Hani kanalda güzel olur mu olmaz mı diye yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.